Efendim selamlar. Bu sefer öncekilere oranla çok uzun bir süre geçmeden tekrar karşınızdayım. Bugün izin günüm, o yüzden hazır vaktim varken hemen bir kayıt alıp bir podcast hazırlayıp neler oluyor, neler bitiyor sizlerle paylaşmak istedim. Sizleri haberdar etmek istedim. Birazcık hasta gibiyim. Sesim arada bozulabilir ya da çok boğuk geliyor olabilir. Şimdiden affola. Geçen bölümde de mikrofona birazcık fazla pıhlamışım. Onun için de özür diliyorum. Çünkü tekrar kayıt alma imkanım yoktu. Evet, izin günüm dedim. Peki neler oldu? En son bölümde demiştim hani en kötü ihtimalle bir markette kasiyer olurum demiştim. Öyle oldu. Referans olmadan aldığım en hızlı işlerden bir tanesi oldu. Gayet eğlenceli ve komikti benim için açıkçası. O on dakikada aslında görüşme yaptığım kişiyi ikna etmek üzerineydi. O da hani geçici bir iş olarak bakmadığıma ikna etmeye çalışıyordum. Hani bu iş yapmak istediğinize emin misiniz? Hani bir sürü bir şey yapmışsınız, yurt dışında yaşamışsınız, yazılım sektöründe çalışmışsınız. Böyle bir iş sizin için uygun mu sizce dedi. Dedim uygun tabii, niye olmasın? Yani alnımın akıyla iş yapmak istiyorum. Benim için bir sorun yok. Tatminlik bir durum da yok. Neyin tatmini? Hemen evrak listesini yolladı. Evrakları hazırladım ve sonrasında işbaşı oldu. E, marketin ismini vermeyeceğim ama hani düzgün bir market. Suadiye'de, aynı zamanda İstanbul Suadiye'de bir market. Oldukça da eğlenceli ve keyifli bir iş aslında. Kamboçya'da restoran işletmişliğim, garsonluk yapmışlığım da olduğu için hizmet sektörüne o kadar da yabancı değilim aslında. Ama hani kasada çalışmak, kasiyer olarak çalışmak, işte kasada kullanılan yazılıma aşina olmak vesaire gibi hani uyum sağlamam gereken, öğrenmem gereken şeyler vardı. O da çok gözümde büyüttüğüm kadar bir şey değilmiş. Hani küçümsediğim için demiyorum. Ben daha komplike, daha karışıktır diye düşünüyordum. Tabii hani bazı ürünlerin kodları, bazı şeylerin kısa yolları, hani bazı durumlarda hani yaşanan duruma göre nasıl çözüm üretilebilecek kısımlarını öğrenmek vakit alıyor. Ama hani genel olarak baktığımda gayet keyifli. İşin en güzel kısmı kapıdan çıktığım anda iş benim için bitiyor ki hayatımda özellikle reklam sektöründe ve yazılım sektöründe hiçbir zaman iş bitmiyordu kafamda. Hani bir daha hafta sonu geldi mesela, işte pazartesi şu mu olacak, bu mu olacak? Reklam sektöründe hafta sonu da çok nadir oluyor zaten. O yüzden aslında Hani zihinsel olarak aşırı rahatladığım bir süreçteyim. E, gittiğim mesafe de birazcık var. Arada kitap okumaya da vaktim oluyor. Akşam, yani akşam dediğim vardiya bittikten sonra dönerken bazen sabah, yani öğlen, bazen akşam. Dönüşlerde kitap okumak birazcık zor oluyor bedensel yorgunluk sebebiyle, en azından şimdilik. Ama sabah giderken ya da öğlen işbaşı yapmaya giderken kitap okumak daha kolay. İşin o kısmı da benim oldukça işime gelen kısımlardan bir tanesi. Artık hani zihinsel olarak çok fazla yoracak bir iş yapmadığım için, daha çok bedensel olarak yorulduğum bir iş olduğu için akşam ya da işte eve geldiğimde yat, uyumaya çalıştığımda kafamı yastığa koyar koymaz mis gibi hemen uykuya dalıyorum. Bu çok güzel bir şey. Bir süredir yaptığım işlerde aslında hep evden çalışıyordum. Hareket minimumdaydı. Şu an en azından günde on bin on bir bin adım atmış oluyorum. Yani fiziksel egzersizin de bunda oldukça büyük bir payı var tabii ki. Kafa rahatlığı ve hızlı uykuya dalma süreçlerinde gayet iyi hissediyorum kendimi. Daha keyifliyim. Tabii ki bir taraftan da en büyük şanslarımdan bir tanesi çalışma arkadaşlarım çok düzgün insanlar. Hızla uyum sağlayabildim, sohbet edebiliyoruz, konuşabiliyoruz. Tabii ki her kurumsal şirkette, iş yerinde olduğu gibi bazı durumlar yaşanabiliyor ama hani onlar beni bağlayan durumlar değil. Kendimi hani bir taraf seçme gibi bir noktada tutmuyorum hiçbir zaman. Herkes benim gözümde aynı mesafede. Bunu yapabildiğimi görmek de benim için güzel. Ee, insan dediğimiz canlının olduğu her yerde mutlaka bir entrika, bir çekişme, bir çatışma olacaktır. Hani direkt benle ilgili bir konu olmadığı için, hani benle bir çatışma yaşayan biri olmadığı için başkalarının konularına, çatışmalarına da dahil olmayı kabul etmiyorum. Bu sınırı çekebiliyorum. Beni ilgilendirmediğini, bundan dolayı bir karar almayacağımı, taraf tutmayacağımı belli ettiğim için dahil olmuyorum ve hani çok daha huzurlu bir ortam oluyor benim için. İnsanlar da benim sınırımı görmüş oluyorlar ve iletişim bu doğrultuda ilerliyor. O yüzden bayağı keyifli, çok eğleniyorum. Diğer taraftan çalıştığım mağazada yabancı müşteri sayısı çok fazla. Sanırım çalıştığım yerde de bir tek bende İngilizce var. Yöneticilerde de varsa bilmiyorum. Onlar müşteriyle, hani yabancı müşteriyle birebir de bir iletişimde görmedim onları henüz. Öyle bir durum olmadı. Kasada olduğumuz için en çok kasa ekibi müşteriyle birebir iletişimde oluyor daha çok. Hem çok güzel pratik oluyor benim için, hem daha fazla farklı insanla iletişim kurmuş oluyorum. E, müşteriler de bu konuda oldukça şaşkın. Bir kısmı düzenli olarak mağazaya gelen müşteriler. İngilizce konuşan birine denk geldiklerinde şaşırıyorlar. Çok eğlenceli o hallerini görmek. Tabii şimdi kasiyer olarak çalışmaya başladığımda bazı söylemler, tavırlarla da karşılaştım. İşte hani bu kadar deneyimin var, bu, ne yapıyorsun bu işte? Başka şey mi yoktu? İşte biz seni başarılı biri zannediyorduk gibi gibi. Kimisi ima etti, açık açık söyleyeni de oldu. Şimdi bu noktada bizim halkımızda diye sınıflandırmayacağım. Bu tüm dünyada kapitalizmle birlikte gelmiş şeylerden bir tanesi. Başarı ne demek? Başarı tanımı bireyin kendi oluşturduğu bir başarı tanımı üzerinden mi gidiyor? Yoksa toplumdaki diretilmiş, kafamıza kakılmış başarı tanımlarından mı yola çıkıyoruz? Bu başarıya kim karar veriyor? Birinin başarılı olup olmadığına ya da illa birilerinin mi karar vermesi gerekiyor? Bu noktada aslında sorulması gereken çok soru var. Ben de bir süre boyunca işte başarı ne demek? Çok fazla şey okuyup kendini geliştirip yüksek gelire ulaşıp işte ev sahibi ol, araba sahibi ol vesaire vesaire ama hani bu başarı değil ki. Yani araba sahibi olabilmek için illa bir şirketin C E O'su olmana gerek yok. Olmayanlarda da araba var. Bu durumda araba sahibi olmak bir başarı değil. O çok eskilerde kaldı. Arabaların ilk çıktığı dönemlerde. Ev sahibi olmak, yani anneden babadan da ev kalmış olabilir. Ev sahibi olmak da bir başarı şey değil, ölçümü değil. Peki nedir? Başarı nedir? Hani bunu size de soruyorum. Siz eğer yorumlarda başarı tanımlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Sizin için başarı ne demek? Benim için başarı şu demek: şartlar ne olursa olsun kendimden ödün vermeden hayatta kalabilmek benim için başarı. Geçen bölümde de bunun örneğini vermiştim. Bu kadar deneyimle ben reklam sektöründe çalışmayı denediğimde benim hak ettiğimi düşündüğüm rakamın çok çok altında bir rakam öneriyorlar bana. Benim beklentim seksen bin ve üstü. Bana diyorlar ki bunun daha altında da çalışanlar var. Biz seni bu rakama almayız. Ben de almayın diyorum. Çünkü on beş yıldır reklam sektöründe çalışan biri olarak ben orada çalışmaya başladığımda amiyane tavır, e, tabiriyle bana hangi işlerin kitleneceğini, mesai kavramı, fazla mesai kavramı olmadan müşteriyi memnun etmek için neler yapmam gerektiği, kaç farklı kişiye hesap vermem gerektiği. Çünkü bir patron var, ajans patronu, müşteri var. Müşteri de patron sayılıyor. Her müşteri neredeyse ajansın ortağı gibi hareket ediyor çünkü. E bir sürü kişiye hesap ver. Ağzında kuş yakala ama kimse tatmin olmasın. Niye para veriyorlar? Seni satın alıyorlar. E ben on beş yıllık deneyimle hak ettiğimden az parayı alıp aynı, daha da yoğun bir şekilde çalışıp daha fazla sorumlulukla çalışıp ruhumu satmış olacağım. Ben böyle bir şey kabul etmek istemiyorum. Çünkü kendime saygım var. Hak ettiğimi düşündüğüm bir rakamla eğer o işi yapamayacaksam daha azına bakmam. Yani bunun için dırdır da yapmıyorum. Ve tamam, o işi yapmıyorsan iş lazım, o zaman bunu yaparım dedim. Ki İnsanların benim başarılı mı başarısız mı olduğum üzerine yorum yapmaya da bir hadleri yok. O yüzden açıkçası benim deyimimle zamanında çok da kullanılan bir tabir, onurlu yaşarım, simit satarım dedim. Ha, bu tabii ki yanlış anlaşılmasın. Bu işi yapanlar onursuz iş yapıyor anlamında söylemiyorum bunu. Herkesin ekonomik durumu, hayatındaki durumlar farklı olabilir. Kimisi gerçekten bunu yapmak zorunda olabilir. Kimisi bunu yapmak istemiyor olabilir. Ben böyle okeyim diyordur. Devam etmek istiyordur. Sonuçta baktığımızda ben böyle yaptığım için bir sürü farklı sektörde iş deneyimim var. Bunun dezavantajlarıyla da hayatımda karşılaşıyorum elbette. Ama bu benim hayatım. O yüzden yani zaten bu tarz şeylerin doğrusu budur, böyle yaparsan yanlıştır diye bir e, durumda yok. Herkesin kendi hayatında kendi dinamiklerine ve gerekliliklerine göre vereceği kararlardan bir tanesi. Ben böyle karar aldım ve bunu bir başarısızlık olarak da görmüyorum ve bununla mutluyum ve kafam da rahat. O yüzden hani bir sıkıntı yok ama hani başkasının da buna yorum yapmaya kalktığında, bu durumu kendince değerlendirmeye çalıştığında hadsiz bir şekilde ben de gereken cevabı veriyorum elbette. O yüzden hayatımızda özellikle A D H D'li D E H B'li bireylerde başarı, başarısızlık kavramları çok iyi incelenmesi, iyi üzerine düşünülmesi gereken konulardan biri olduğu için kendimizi sürekli eksik, yetersiz, başarısız hisseden bireyler olduğumuz için başarı tanımını netleştirmek bizim için en önemli adımlardan bir tanesi hayatımızda yapabileceğimiz. Çünkü bu başarı tanımını oturttuğumuzda aslında toplumun bize kakaladığı başarı kıstaslarına uymadığımız için kendimizi başarısız hissettiğimizi fark edebiliriz. Bu herkeste böyle olmayabilir. Ben de böyle olduğu için kendimden örnek veriyorum. Ama başarı tanımının netleştirilmesi sadece A D H D'li D E H B'li bireylerde değil, tüm bireylerde en önemli şeylerden bir tanesi. Çünkü çocukluğumuzdan itibaren başlayan bir başarı kıstası, bir başarı tanımı var. Bu işte bilmem kimin oğlu, bilmem kimin kızıyla işte sınavda kaç aldığıyla başlayan ve hiç bitmeyen bir at yarışına dönüşüyor kafamızda. O yüzden başarı konusu çok toksik bir konu. Bunu kendi tarafımızda netleştirmek hayatımızda yaşadığımız sıkıntıların büyük bir çoğunluğunu çözebilecektir diye düşünüyorum açıkçası. Ve hani e, bu aralar kitap okumaya da imkanım olduğu için daha çok bu tarz konularda denk geldi. Sistem bu konuları önüme getirdi diyeyim. Sisteme inancım tam. Jung'un dört Arketip kitabını okuyorum bu aralar. Çok güzel kısımlara geldi ama birazcık da ağır bir kitap. Bana ağır geldi en azından. Çünkü aslında düz bir kitap gibi, hikaye gibi okursanız çok fazla bir şey ifade etmiyor. Ama işte bir sayfayı okuyup sonra üzerine birazcık düşünüp sonra sayfayı bir daha okuyup ha aslında bak bu da olabilirmiş gibi çıkarımlarda bulunarak gitmek gerekiyor. En azından ben öyle bir yol tercih ettim diyeyim. Çok güzel bir kısma denk geldim orada. Yeniden doğuş bölümü var diyeyim başlığı altında bir konudan bahsediyor. Bireyin dönüşümü aslında hani yeniden doğuş derken işte dinler tarihinde işte peygamberlerin yeniden doğuşu, mistik e, hikayelerde karakterlerin yeniden doğuşu, yani yeniden doğuş çok farklı başlıklarda tekrar tekrar işlenmiş bir konu sonuçta. Bu dönüşüm aslında kişinin kendi içerisindeki dönüşümü de değişimi de sembolize ettiğini söylüyor. Hani her yeniden doğuş aslında hani işte beden öldü, tekrar e, dünyaya geldi gibi bir şey değil. Aslında bir kimlik değişiminden bahsediyoruz burada. Eski bireyin ölüp eski kimliğin ölmesi ve kişinin başka bir kimlikle tekrar ortaya çıkması. Bu güzel bir konu benim için. Çünkü zaten koçluk eğitimi sırasında da kimlikler konusu işlenmişti. Her kimliği kaybetmemiz aslında bir ölüm korkusuyla birlikte bazı travmaları ortaya çıkartıyor ya da travmaya dönüşebiliyor. Çünkü işte annemiz ya da babamız vefat ettiğinde bir tanesinin çocuğu olma kimliğimizi kaybediyoruz. Başka bir kimlik geliyor. İşte yetim oluyorsun, işte babasının oğlu kızı oluyorsun anne vefat ederse ya da baba vefat ederse işte annesinin kızı, annesinin oğlu oluyorsun ama baba gittiği için ya da anne gittiği için bir kimlik gidiyor. Bu tabii illa birinin vefat etmesi anlamına da gelmiyor. İşinizi kaybettiğinizde de bir şey kayboluyor. Mesela ben reklam sektöründeki işimi kaybettiğimde reklamcı Mutlu olmuyorum artık. O kimlik gitti. Ve bu kimliği çok uzun bir süre boyunca taşıdıysanız ve böyle bir şey e, uzun bir süre sonra başınıza geldiyse travmaya dönüşme ihtimali çok daha yüksek. Bunu farklı örnekleri de var işte. Çok zengin birinin bir anda iflas etmesi, o zenginliği yaşayamaması, artık onun eksikliğine dönmesi, bir de bir travma, bir kimlik kaybı oluyor. O yüzden aslında bu yeniden doğuş konusu kimlik değişimi olarak irdelendiğinde çok enteresan bir konu. Aslında gerçekten bir yeniden doğuşu oluşturmuş oluyor kendi içinde. Jung burada bireysel dönüşümde, yeniden doğuş içerisinde bireyin dönüşmesi, farklılaşması kısmında farklı başlıklardan bahsediyor. Bunlardan bir tanesi de bir grupla özdeşleşme. Diyor ki bir grupla özdeşleşme olarak tanımlanan bir başka dönüşüm deneyimi, bireyin bir grup olarak ortak bir dönüşüm yaşayan bir dizi insanla özdeşleşmesidir. Yani böyle bir konudur diyor. Şimdi burada aslında şundan bahsediyor. Yani dönüşümü bir topluluk olarak yaşamaktan ya da bir topluluğun içerisinde dönüşüm yaşamaktan bahsediyor. Ama burada ilgimi çeken tanım şu oldu aslında. Bir grubun deneyimi bireyinkinden çok daha düşük bir bilinç düzeyinde gerçekleşir. Çünkü çok sayıda insanın bir araya gelmesiyle ve ortak bir ruh halinde birleşmesiyle oluşan ortak ruhun tek tek bireylerin düzeyinin altında olduğu bir gerçektir diyor. Eğer grup büyükse bu daha da düşük bir bilinç düzeyi seviyesine geliyor diyor. Ve sonrasında da şöyle ekliyor. Grupla özdeşleşme basit, kolay bir yoldur ama insanın zaten bulunduğu durumdan daha derinlere inmez. İnsan da bir şeyleri değiştirir ama değişim kalıcı değildir. Aksine deneyimi sürekli kılmak ve ona inanabilmek için kitlenin verdiği sarhoşluğun tekrar tekrar yaşanması gerekir. Zira insan artık kitle içinde yer almadığında önceki ruh halini yeniden üretemeyen bambaşka bir insandır diyor. Bu tanım aslında bizim modern dünyada da sürekli gördüğümüz şeylerden bir tanesi. Yani bir grubun parçası olup bunu fanatiklik seviyesinde yaşayanlar, bu futbol olabilir, bir grup olabilir, işte bir sürü yeni yeni grup çıkıyor. Yok inseldi, red pill'di, oydu buydu. Yani aslında bunların hepsi bir grupla özdeşleşme. Ve Jung burada şundan bahsediyor. Bir bireyin kendisini kişisel olarak var edebilmek için bir grupla özdeşleşmesi en basit yoldur diyor. Yani aslında bir grupla özdeşleşmek bireyin kendisi olmaktan kaçıştır diyor. Çünkü kendin olabilmek için kendi doğrularının, kendi kararlarının, kendi sentezlediğin verilerin bir arada olması ve orada kendini inşa etmen gerekiyor. Bireysellik bunu gerektiriyor. Yani bir grubun içerisindeysen bile o grupta birileri bir şey dediğinde tamam ben bunu düşüneceğim deyip bunu kafanda tartıp analiz edip oradan sen bunu dedin, bu kısmına katılıyorum ama bu kısmına katılmıyorum, bence böyle böyle diyebilmektir. Ama sen grupla özdeşleşiyorsan grup ne diyorsa odur. Onun ötesine geçemezsin ve grubun içerisinde yapıldığı ve doğru kabul edilen şeyler olduğu sürece bu doğru kabul edilen şeyleri yapmakta serbestsin. Çünkü bir tek sen yapmıyorsun. O gruptaki herkes bunu yapıyor. İşte Red Pill'de ve Incel'de, Incel'ler gruplarında bunları görüyoruz. Kadınlara düşman olmak, hakaret etmek, aşağılamak onlar için bir suç değil. Yani ya da bir işte hakaret değil, suç demeyeyim de kadınlara yönelik aşağılayıcı tavırlarla konuşmak ayıp değil. Çünkü herkes bunu yapıyor. Yani bireysel biri değil. Adama sorduğun zaman e o da yapıyor, bu da yapıyor. Hepimiz yapıyoruz zaten diyor. Normalleşiyor bu tarz şeyler. Bu her büyük grup için düşünülebilir. Bir sürü örnek bulacaksınızdır büyük ihtimalle. Ben bu satırları okurken mesela Twitter'daki A D H D grubundan niye ayrıldığımı da, orada niye durmak istemediğimi de çok rahat fark ettim. Çünkü oradaki insanlar bir grubun parçası olarak yaptıkları her şeyi normalleştirme üzerine bir yaklaşım sergiliyorlar. Ha bak işte bu bir tek bende olmuyormuş, bu grupta herkes aynı şeyi yapıyor, tamam o zaman okey deyip kendileri üzerine çalışmaktan, bir şeyleri sorgulamaktan ya da kendilerinin daha iyi versiyonunu ortaya çıkarmaya çalışmaktan uzaklaşan insanlar. Arada tabii ki farklı düşünenler vardır. Hani genel konuşuyorum şu an. O yüzden o grubun bir parçası olmak istemedim. Çünkü kurban psikolojisi kullanılıyordu orada da. Herkes yaşadığı kötü şeyleri, kötü alışkanlıklarını yazıyor. Başka yapan var mı? Hepimiz böyleyiz değil mi? Gibi gibi konuşmalar dönüyordu orada. Tamam, hani bazı semptomlar ortak, evet, ama hani bu onun yönetilemeyeceği, doğru şekilde kullanılamayacağı ya da bir avantajı çevrilmeyeceği anlamına gelmiyor ki. Hepimiz aynı semptomları yaşıyoruz. O zaman hepimiz bir araya gelip ülke mi kuracağız? Bizi böyle mi kabul edin diyeceğiz. Eskiden şey vardı işte, benim travmalarım var, beni böyle kabul et. E senin hiç kendine dair bir sorumluluğun yok mu yani? Bu, bu soruları aklıma getirdi. Ondan sonra da iyi ki o gruptan da ayrılmışım dedim. Koçluk sürecinde de bu tarz şeyler benim çok dikkatimi çekiyordu. Yaşanılan şeyleri normalleştirmek bir çözüm değil. Anormalleştirmek de bir çözüm değil de bunları sorgulamak lazım. Bu niye oluyor? Niye böyle yapıyorum? Bunu yaparken ne hissediyorum? Benim koçluk konusunda kendimi geliştirmek istememin sebebi çok uzun yıllardır kendime bu soruları soruyor olmamdı. Ben kendime zaten böyle sorular soruyordum ve hani koçluk yap, zaten bu soruları başkalarına da soracaksın. Belki onlar da kendi cevaplarını bulurlar gibi bir yola gelmişti. Ama karşılaştığım tablo pek öyle değil açıkçası. İnsanlar elini taşın altına koymaktansa kendileri gibi olan birinin ama daha mükemmel seviyede, daha başarılı birinin onlara bir şey söylemesini ve o yapıldığı zaman, birey onu yaptığı zaman bütün sorunların çözülmesini bekliyor. Tabii bu hani genelleme gibi söylüyorum ama hani benim karşıma böyle birkaç kişi çıktı. Bir kısmı da hani görüp yazışmalarda gördüğüm, işte o A D H D grubunda gördüğüm konuşmalar doğrultusunda bu yorumu yapıyorum. Arada tabii ki kendisi üzerine gerçekten çalışan, okuyup anlamaya çalışan, kendine koçluk yapabilen insanlar zaten var. Bir birey kendine koçluk yapabiliyorsa, belli bir farkındalık seviyesine çıktıysa zaten bir koçluk hizmeti almasına gerek yok çoğu zaman. Ama hayatta kalma noktasındayken daha zor, daha fazla cesaret gerektiren bir süreç içerisine girmek herkesin tercih ettiği bir şey değil gördüğüm kadarıyla. Bu da böyle bir yorum ama bu kitabı okudukça çok fazla günümüzde de hala yaşanmaya devam eden, belki öncesine göre daha fazla örneğine maruz kaldığımız, daha fazlasını görebildiğimiz bir dönemdeyiz. Sosyal medya özellikle daha fazlasını görebilmemiz ve duyabilmemiz için elinden geleni yapıyor. Ama bir topluluğun, bir grubun parçası olup mağdur psikolojisini, kurban psikolojisini devam ettirmenin şu ana kadar kimseye bir faydası olduğunu görmedim. Bu gittikçe de artıyormuş gibi hissediyorum. Bazı durumlarda çok fazla bunun örneğini görüyorum. Fazla bilgin kirliliği de var bir taraftan. Yani sürekli okuyayım, sürekli yeni bir şeyler araştırayım. Hani kişisel gelişimin toksikleştiği bir nokta da var bir taraftan. Buna da dikkat etmek lazım. Diğer taraftan okunulan her kitabın, izlenilen her videonun, hatta e, beni dinleyen sizler için özellikle belirtmek istiyorum. Benim burada dediğim şeylerin bile sorgulanması gerekiyor. Kimsenin dediğini birebir alıp doğru kabul etmemek lazım. Aslında A D H D'li, D E P'li bireylerin en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi de bu sorgulama kısmı. Ama o sorgulamayı bir yere bağlayabilmek bazen sıkıntı olabiliyor. Ben bir yere kadar getirebildim. Umarım sizde durum daha da iyidir. Tabii son olarak şöyle bir durum da var. Bu farkındalığın artması her zaman huzur getiriyor diye bir durum da yok. Yani bir şeyleri fark ettikçe daha fazla soru işareti ortaya çıkıyor. Bunun getirdiği bir huzursuzluk da var. Belirsizliğin ya da bilgisizliğin getirdiği huzursuzluktan daha sağlıklı geliyor bana. En azından sonucunda bir yere varabiliyorum. Kendi adıma konuşayım. Ha, bunu da bu yüzden yapıyormuşum. Bunu şu yüzden yapıyormuşum. Bunu bu yüzden düşünüyormuşum. O yüzden bu tepkiyi veriyormuşum gibi farkındalıklar beni rahatlatıyor. Bir yere varabiliyorum en azından. Belirsizlik içerisindeyken hiçbir yere varamıyoruz. Varamıyorum. Genel olarak durum böyle. Gene laf lafı açtı. Birazcık uzun konuştum. Hazır vaktim varken birazcık da konuşayım istedim. Bir de sadece kendimden de bahsetmek istemedim. Artık birazcık da kitap okuyabildiğim için okuduğum kitaptan beni etkileyen kısımları da sizlerle paylaşmak istedim. Sanırım artık izin günlerim de belli olduğu için en azından iki haftada bir kesin bir bölüm yayınlarım diye tahmin ediyorum. Durumlar böyle. Umarım sizin tarafınızda da her şey güzel, olumlu ve yapıcı ilerliyordur. Koskoca bir seneyi geride bıraktık. Nasıl geçti, nasıl bitti ben çok anlayamadım. Umarım iki bin yirmi altı birazcık daha ılımlı geçer diyeyim. Beni dinlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için teşekkürler. Umarım farklı bir bakış açısı katabiliyorumdur size. Hep belirttiğim bir şeyi tekrar belirtmek istiyorum. Eğer bir sorunuz varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa ya da bir tavsiyeniz varsa lütfen yorumlarda bana ulaşın. Sizin tarafınızda da neler oluyor, söylediklerimin, düşündüklerimin ne kadarı sizin tarafınızda bir karşılığı var. Çok merak ediyorum açıkçası. Daha yapıcı bir topluluğa dönüştürmeye çalışıyorum. Herkese güzel bir iki bin yirmi altı diliyorum. Görüşmek üzere.